Herkese merhaba. Bugün sizlere depresyona doğru giden yolda attığım ilk adımları anlatacağım. Her şey yolunda giderken kendimi garip hissetmelerim ilk kez Mayıs ayının sonlarında başlamıştı. Bütün bir yıl çok çalışmıştım. Hayal ettiğim her şeyi elde etmiştim. Çok düzenli yaşıyordum. Her şey yolundaydı ama kendimi çok yorgun hissediyordum. Hem de sürekli. Depresyon uyusam da geçmeyen, dinlensem de bitmeyen bir yorgunluk olarak başladı bende ama tam olarak başladı sayılmaz. Çünkü daha çok çok başlarıydı ama ilk o şekilde hissetmeye başladım. Baktırıyorum kan değerlerime, her şey normal. E zaten sağlıklı bir hayat sürüyorum. Alkol falan da kullanmıyorum ama bu yorgunluk geçmiyordu. Acaba spor yaptığım için mi böyle diye düşünüyordum. Hatta o dönemde şöyle bir şey olmuştu. Benim reglim genelde saat gibidir. Hep gününde gelir ama ilk kez o ay bir on gün gecikti. Diyetisyen ve P T hemen o hafta bırakmamı istediler ve bir süre ne spor ne diyet bir şey yapmamı istemediler. Bir hafta on gün bir ara verelim dediler. Uzun süredir yağdan kilo verdiğin için vücudun strese girmiş olabilir. Reglenin gecikmesi iyiye işaret değil. Bir süre ara verelim. Spor yapma, diyet yapma, bir normale dönsün dediler. Ara verdikten dört gün sonrasında da zaten normale dönmüştü vücudum. Ama o sporla ya da diyetle ilgili yaşadığım bir şey değildi. Çünkü zaten kafama göre bir şey yapmıyordum. Her şeyi takip ediyorlardı. Aslında vücudum bana depresyonun ilk sinyallerini vermişti ama biz bunu diyete, spora bağlamıştık. Tabii şu an bakıyorum ki aslında iç dünyamda kendimi rahatsız hissettiğim için oluyordu. Sürekli olarak rahatsızdım içeride. Burada mutsuz kelimesini kullanmayı düşünmüştüm ama mutsuz da değildim. Yani gerçekten keyfim yerindeydi. Tabii yine de çok rahatsızdım. Kazandığım paraya takılıyordum, insanların hayatlarına takılıyordum, evimdeki çirkin eşyalara takılıyordum. Hatırlarsanız hepsi ikinci el ve toplama kampı gibiydi. Hayatıma takılıyordum, ilişkime takılıyordum. Bir de o dönemde benim ortakların ikisi de Ali de Veli de nişanlanmıştı, evleneceklerdi falan. Ben onlara falan da takılıyordum. Çünkü sürekli kendime daha iyisini yapmam lazımı dayatan bir insan olarak büyümüştüm. Ve doğal olarak yine daha iyisini dayatmak istiyordum. Ama yorgundum. Yorulmuş olmama da ayrıca kızıyordum. Nasıl yorulabilirsin? Nasıl dahası için çabalamazsın? Eğitim alabilirsin, YouTube için video çekebilirsin, profesyonel hesabını tekrar açıp oradan kasabilirsin, yaptığın şeyleri çok daha iyi yapabilirsin diye iç sesimle kendimi daraltıyordum. Çünkü ben buna alışmıştım. E tabii bir de bu iç ses sadece iş konularında değil, her konuda beni eleştiriyordu. Hem de sürekli eleştiriyordu. Ağzından hiç iyi bir şey çıkmıyordu. Sürekli evin çok temiz olmalı, çok düzenli olmalı, dolaptaki hiçbir şey çürümemeli, bozulmamalı, çamaşırların hiç birikmemeli, çarşaflarını daha sık değiştirmelisin, tezgah hep bembeyaz durmalı. Bir de benim o tezgah var ya, üstüne bir damla bir şey düşsün hemen iz yapıyor. Nefret ediyorum bu özelliğinden. Elimde sürekli Domestos'un spreyi tezgah siliyordum o dönemde. Atıyorum kitap okuyorsam az okudum. Bu kitabı kaç haftadır okuyorsun, neden bitiremedin diye kızıyor. Azıcık yatıp bir şeyler izlediysem bak görüyor musun yapman gereken şeyleri yine yapamadın, yine beceremedin, yine programının gerisinde kaldın diye kendime kızıyordum. Kendimi her bakımdan yetersiz, eksik ve başarısız hissediyordum. Bir şeyi eksik yapınca ya da yapamayınca hemen kendimi cezalandırıyordum. Daha fazla yaparak ya da uyumayarak ya da dinlenmeyerek. Mesela antrenman Konusunda eğer ki o gün vakitsizlikten spor yapamadıysam o haftaki off günüme hemen bir antrenman koyuyordum ya da daha uzun antrenman yapıyordum. Ya da atıyorum antrenmandan sonra kardiyo yapamadıysam normalde haftada dört gün spor yapıyorsam hemen gidip beşinci güne kardiyo koyuyordum falan. Böyle bir cezalandırıyordum kendimi sürekli. Ama dışarıdan bakılınca ya da öbür taraftan bakılınca zaten yeterliydim. Her şey yolunda gidiyordu. Başarmıştım. Hiçbir sorun yoktu. Neden kendime izin vermiyordum ki? Neden kendimi sürekli daraltıyordum? Tabii ki bir şema terapisti olarak bunu şemayla açıklayacağım. Şema der ki erken çocukluk döneminde karşılanmayan bir takım duygusal ihtiyaçlar çocukta şemaların oluşmasına zemin hazırlar. Mesela bugünkü bölümün konusu olan ve benim çocuklukta hiçbir şekilde karşılanmayan duygusal ihtiyacım gerçekçi limitler ve öz denetim ihtiyacıydı. Aslında bu ihtiyaç isminden de çok kolay anlaşılıyor. Çocuğa gerçekçi limitler koyman gerekiyor değil mi? Neden? Çünkü kendini yeterli hissetmesi, kendine karşı bir güven duygusu geliştirmesi için. Peki ya bu duygusal ihtiyaç karşılanmazsa? İşte o zaman ortaya nur topu gibi benimkisine çok benzeyen, hatta benimkisinin tıpatıp aynısı, kendi içinde hiç huzur bulamayan bir zihin çıkıyor. Sürekli eleştiren, asla beğenmeyen, hep daha fazlasını isteyen ve eksik olduğunda cezalandıran bir zihin. Nasıl çıkıyor peki? Birazcık da sürecini anlatayım. Hepimiz çocukken oyun oynamaya ve hayattan zevk almaya ihtiyaç duyarız. Aslında yetişkinlikte de bu ihtiyaç ama çocukken daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Çünkü en nihayetinde çocuğuz. Ama ebeveynlerimiz aşırı talepkar, mükemmelliyetçi ve katı tutumlar sergiledikçe bizler dürtülerimizi ve duygularımızı bastırmayı öğreniyoruz. Tanıdık geldi mi size? <laughs> Hikayeyi en başından dinleyenler duygularını delicesine bastıran o kızı görebildi mi mesela? Ya da söylemek istediği hiçbir şeyi söylemeyip susan kızı gördü mü? <laughs> Altında yatan şey bu işte maalesef. Aileler çocuktan hep daha fazlasını istedikçe, bir çocuğun yapabileceğinden daha fazlasını istedikçe çocukta kontrol mekanizması gelişiyor. Kendiliğinden ortaya çıkan oyun oynamak, bir şeyler izlemek, abur cubur yemek gibi zevk verici aktivitelerden uzak durmaya başlıyor. Bunun sonucunda da çocuk duygularını bastırmayı öğreniyor. Karamsarlığı öğreniyor. Ebeveyni yanında bile olmasa onun görevini devralıp kendini cezalandırmayı öğreniyor. Başarması çok zor ya da imkansız hedefler koymayı ve o hedeflerin yerine getirebilmek için kendine baskı kurmayı öğreniyor. Bok var gibi kimsesi olmayan bir şehirde yirmi üç yaşında ofis açmak için kollarını sıvayan o kıza da selam olsun buradan. Ve çocuk tüm bunları niye yapıyor biliyor musunuz? Çocukların dünyasında ihtiyaçların karşılanması sevilmek anlamına geliyor. Bir çocuk sevildiğini annesinin babasının davranışlarına bakarak anlayamıyor. Bu yetişkinlerin yapabildiği bir şey. Çünkü çocuk ben merkezci döneminde ve tüm dünya onun etrafında dönüyor. Tüm dünyayı sadece kendisi üzerinden algılayabiliyor. Doğal olarak annesinin onun için maaşını biriktirmesini anlayamıyor mesela çocuk. Aa, annem beni çok seviyor çünkü benim için yatırım yapıyor diyemiyor. Onun için yaptığı resmi annesinin çok güzel olmuş, hadi bu resmi odana asalım demesi sevgi mesela. Ya da oyun oynamak istediği zaman of sen de çok oyun oynamak istiyorsun, biz hep sana oyun oynatamayız ki diyen annesi onu sevmiyor demektir. Çocuk zihni böyle çalışıyor yani ve maalesef büyüdüğümüzde zihnimiz bizimle beraber büyümüyor. O yüzden şema dediğimiz kavram ki uzun ismiyle erken dönem uyum bozucu şemalar diye geçiyor. Bu ne anlama geliyor? Erken dönemde yani işte çocuklukta işe yaramış, çocuğun sorunlarını çözmüş ama yetişkinlikte Uyum bozuyor demek. Yani bu şemaların benim hayatımdaki yansımalarına bakacak olursak, yalnızlıktan çok canı sıkıldığı için oyun oynamaya annesinin yanına gittiğinde öf sen de çok oyun oynamak istiyorsun, işim gücüm var diye başından savdığı altı yaşındaki Eso. Arkadaşları tarafından dışlandığı için eve gelip ağlayan ve bir de buna mı ağlıyorsun, bunda ağlanacak ne var, ne abartıyorsun diye söylenilen on bir yaşındaki Eso. Ya da aldığı uçlu kalem kalın olduğu için bununla rahat yazamazsın diyen öğretmen babasının sen de hiçbir şey almayı bilmiyorsun diye eleştirdiği on üç yaşındaki Eso. Kitap okuduğu için boş boş kitap okuyorsun, hiç ders çalışmıyorsun denilen, okuduğu kitaplar yasaklanan, müzik dinlemeyi çok sevdiği için şimdi sen ders çalışmazsın müzik dinlemekten diye annesinin M P üçüne el koyduğu on beş yaşındaki Eso, büyüdüğünde duygularını bastırmazsa yine eleştirileceğini düşünen, o yüzden de kalabalıkta ağlamayan, hep güçlü görünmeye çalışan, en bastırılmaması gereken duyguları bile bastırıp yok sayan, kendini bir dakika bile boş bırakmayan, asla yaptığı şeylerle yetinmeyip daha fazlasını yapmak için kendini yırtarcasına çalışan ve yaptığı her işi çok iyi yapmak uğruna kendi hakkına giren, milletin daha üniversiteden mezun olduğu yaşta kalkıp iş yeri açan ve her türlü fedakarlıkla onu ayakta tutmaya çalışan, standartlarını hep daha iyileriyle karşılaştırarak oluşturan bir kıza dönüştüğünün farkında bile değildi. Farkında değildi ama ruhu, bedeni, bilinç dışı her şeyi biliyordu ve belki de ilk kez dinlenebilecekken ya da tadını çıkarabilecekken eksik arıyordu kendisinde. Daha iyisini arıyordu, en iyisini istiyordu. Kendini hiçbir şey yapmıyorken, sadece varken öyle dümdüz bir şekilde sevmeyi bilmiyordu. Çünkü sistemi böyle kodlanmamıştı. Kendimden başka bir kişi gibi bahsetmekten nefret ediyorum ama şu anki benle o zamanki ben arasında çok ciddi fark olduğundan o kişi bana yabancı geliyor şu an. Ama o da bendim. Tabii ki de onun da farkındayım yani. O da bendim ve o da benim bir parçam hala. Ama şu an öyle bir insan olmadığım için kendimden başka bir insanmış gibi bahsediyorum. Bunu irite edici buluyorsanız eğer sebebini de açıklayayım. Kendimi huzursuz, yorgun ve rahatsız hissediyordum o dönemde. Hem de başardığım için böyle hissediyordum. Çok garip değil mi ya? Yani insan en çok istediği şeyi yapınca mutlu olmalı ya da mutlu olması gerekir. Ben öyle düşünüyordum ama huzursuz, yorgun ve rahatsızdım. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer kendi zihninizin içinde güvende değilseniz, nereye giderseniz gidin, kiminle olursanız olun, hangi şartları elde etmiş olursanız olun, huzuru bulamazsınız. Benim için de tam olarak böyleydi. Kendi kafamın içerisinde huzurlu olmanın ne demek olduğunu bilmiyordum. Bunu hiç deneyimlememiştim. O yüzden istediğim her şeyi elde etmiş olsam da huzursuzdum, rahatsızdım, mutsuz değildim. Bakın tekrar söylüyorum, keyfim yerindeydi. Ama o huzursuzluk hissi alttan alta beni gıdıklıyordu. Ve herkese kendi kafasının içindeki o yegane huzuru diliyorum. Umarım onu bulabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.